Ben Fero gitti. Ama geri gelecek kimisi. Diyor ki Ben Fero'yu rapten sildiler. Kimse kimseyi silmedi, bazı bebeler böyle zannetsin. Kimisi sevdi, kimisi eleştirdi. Kimisi diss attı, kimisi arkasında durdu ve destekledi ama Fero hiçbir zaman gitmedi, gitmiş olsa bile geri gelecek, göreceksiniz. Şimdi eleştirenlere gelelim bir, siz yapabiliyorsanız daha iyisini yapın. Bu adam ilk şarkıdan patladı, eleştiren kimse bunu yapamaz ki. Sadece bir kişi King Kong, o da Ben Fero. Ben Fero'dan söz çalıntısı yapmayın. Ben Fero rapte en kalitelisi. Fero saygısını hiç bozmadı ki bozanlar utansın. Biz Ben Fero'nun arkasındayız vere biz Ben Fero'nun fanıyız. Ben Fero kimisine haddini bildirdi, hiçbir zaman eleştirmedi. Bu eleştirenlere ne oluyor, önce kendilerine baksınlar. Hiçbiri bu kadar hızlı patlayamaz, patlasalar bile saniyelik iş hepsi. Ben Fero'yu kıskanıyor çünkü o şarkılarda coşuyor, konserleri saymadım bile.